Merhaba. Merhaba. Bu soğuklukta niye zıplanmıyor?
Hadi yap bakalım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün
Evet.
futbol oynuyoruz.
Futbol oyunu oynuyoruz arkadaşlar.
Sonra futbol oynamak istiyorum ya.
Oo, Kuzey'in oyun derdi bitmez ki.
Tamam mı?
<laughs> Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Tamam mı? Tamam mı baba?
Tamam oğlum. Yapabiliriz belki. Bakalım. Söz vermeyeyim ama. Arkadaşlar bugün Kuzey'le futbol oyunu oynayacağız. Ee, Kuzey Kuzey ee, Kuzey beni bunda en son yenmişti.
Babanı katılmam çok iyi oldu.
İkidir yeniyor beni. Bu sefer ben yeneceğim.
Hayır ben.
Bakacağız şimdi.
Tamam.
Hadi. Şimdi ben ee, sen pandayı mı aldın?
Hadi bakalım. Bakuşlar, bakuş, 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 bakuş.
Aslında ben baykuş mu alayım? Ya hep baykuş al, aldırıyorsun bana. Olmaz. Ben hatta stadımızı değiştirelim şuraya.
Hayır. Baba hayır. Bu olsun tamam. Bu olsun bu.
Stat güzel bir şey seçelim. Şeyi mi? Tamam.
Bunu ben bunu. Baba tamam tamam tamam.
Tamam. Arkadaşlar başlıyoruz. Ben bunu aldım.
Niye?
O ne ya? Sağımız sağımız biraz şey soluk çıktı ama hadi bakalım başladık arkadaşlar. Kuzey Efendi kimi? Kuzeycim B şut. Biliyorsun, unutma, B şut. A pas. Hadi bakalım.
<laughs>
Benden topu bile alamadın ki. Sen beni nasıl yeneceksin? O ne ya? Adam kendi kalesinden gol atacaktı. Hayır!
Ama
Ne ama? Heh. Ne ama? Arkadaşlar biz bu oyunu arada bir oynuyoruz Kuzey'le. Yani gerçekten iyi stres attırıyor. Tavsiye ederiz. <laughs> Büyüklere hitap eden bir oyun değil aslında ama eğlenceli de oluyor yani.
atamadım. Ha iki.
<laughs> İki mi? Ya laf, laf arasında bizi yendin ya. Oo, golü gördün mü?
A'da mı yaptın?
Arkadaşlar gördünüz golü.
A'da mı yaptın?
Beyli yaptı. Hadi. Hop. Hop. Kalecim. Sen benim kalecimi boş mu zannettin? Hop bir şut daha. Top direkten döndü ve gol.
Hayır.
Ya hayır, gol işte. Hayrı mı var? Şimdi iki oyun oynayacağız. Eğer ikimiz bir oyun sen bir oyun ben yenersek bir oyun daha oynayacağız. Of. Babasının yaptığını yapıyor. Hayır. Hayır.
Yes, yes.
<laughs> Seni, sen göreceksin şimdi. Aa, senin adamın başında yıldızlar uçuyor. Hop. Gol.
Hayır.
<laughs> Uzaktan çok gol attım ben sana. Kalecinin işi çıkmadı Kuzey. Kuzey'in kalecisi geleni yiyor gideni yiyor arkadaşlar. Küçük ayıcık. Panda. <laughs> O ne oluyor oğlum? <laughs> Of. Şuraya oğlum. Oo, güzel bir şut çektir oğlum. <laughs> Lan dört olmuş ya. Seninle görüşeceğiz Kuzey Efendi.
Ne?
Kuzey Efendi sana güzel bir gol at.
Hayır.
Oo, uzaktan uzaktan bütün gollerim. Hadi bakalım. O nasıl <laughs> diyor bir de. <laughs> Hadi bakalım Kuzey. Ben yine uzaktan atarım. Nasılsa kaleci iniyor.
Hayır.
Aa, kaleci verdi. Kaleci verdi. <laughs> Senin kaleci benden herhalde.
Hayır.
Biz kişi, bir kişi fazla oynuyoruz.
İyi ki kaledim lütfen. Önünde var mı ki?
Şöyle bir çalım. Oo, hızlı koşmayı gördün mü? Top attırdım gerçi de. Bak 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 bak. O yer, yer o ya. <laughs> Hayır. Oo. Çok güzel pas. Ve gol. Ve gol. Gördünüz mü?
Daha var mı? Maçın bitmesine.
Maçın bitmesi var daha. Epey var. Of. Çok gol yedim.
Yine.
O ne ya? Benim adam kayarken geriye top attı. <laughs> Şöyle güzel bir şut. Aa, kayarak gol. Kayarak gol attım. <laughs> Hadi bakalım. Bir daha. <laughs> yedi altı arkadaşlar, ben öndeyim. Ya Kuzey. Uzaktan şut çok gol attım ya. Hayır. Uf, doksana attı. Tam doksandan. Çok güzel. Oo. Allah Allah. Hah böyle. Hop. Arkadaşlar çok güzel bir çalım attım.
Hayır.
Aa. Alın.
Hayır.
Hayır. Of. Çok sert bir şut. İmdat. Kurtarın bizi. Kalecimi kurtarın.
Senin kanı.
Orası yer. Aa, köşeye çok güzel bir gol attım. <laughs> sekiz yedi, elli beş saniye kaldı.
Ne?
elli beş saniye.
Elli beş mi?
Evet.
Aa!
Oh.
Of. Aa, kendi kalesinden gol atacak. Kendi kalenden atıyordun Kuzey. Hayır. Hayır.
Hayır.
İmdat. Hep sen mi yeneceksin beni? Al işte ben bu sefer de ben yendim.
Hayır.
Hayır. Kuzey'in hala bu umudu var arkadaşlar.
Ya! Baba nasıl pat?
Oy! <laughs> Gol giriyordu. Hayır. Atamazsın işte böyle.
Niye?
E, oğlum çizgiden gel. Hayır.
Of! Hayır.
<laughs> Son anda kaydı.
Ya baba, dur, dur, tuşum.
Ne oğlum? <laughs> Ne?
Tutulukta.
Tuşu mu çıktı? Tamam, tak tuş.
Hı?
Tak tuşunu gol atacaksın sen tuşu takana kadar. Ve ben kazandım. Golünü saymadı.
Hayır.
Saymadılar işte.
Niye? Hayır.
<laughs> Hakem saymadı bir daha.
Hayır. Bir daha.
Arkadaşlar bu oyunda ben yenersem bugünün galibi benim. Ama Kuzey yenerse bir maç daha yapacağız. Evet. Bakalım ben yine aynı takımı alıyorum.
Ben yine.
Oo, çok hızlı başladık. Maça çok hızlı başladık arkadaşlar. Futbol sahamız da güzelmiş. Bu sefer hoşuma gitti. O ne ya? Kuzey'in paslaşmaya bak. Anam ben de pas yapıyorum. Yalnız Kuzey pas yapıyor, ben de pas yapıyorum. Kuzey senin şu forvetteki adamın çok güzel. Kuzey'in forvetteki adamı çok iyi arkadaşlar.
Ne oldu o zaman sen pandayı alsaydın. Panda sattın mı? Baba ben parlamadım biliyor musun?
Parmak takımı. Arkadaşlar bu oyunun
Parlamadım biliyor musun? Parlamadım biliyor musun? Parlamadım biliyor musun? Biliyor musun?
Oo. Evet. Hayır. Ya kalenin önünde hata yaptım. Ha geri.
Hayır.
Hatam telafi ettiğini gol yedim. İki. Ben seni yenerim bugün. Bu maç son. Eğer ben seni yenersem bu maç son. Eğer sen yenersen bir maç daha yapacağız. Gol. Üç yaptı. Güzel. Ama ben birazdan açılırım. Bakalım kalecinin yine uzaktan yiyor mu? Uzaktan gol.
Hayır.
<laughs> Kalecisi yine yedi. Kuzey kalecinin hiç iyi değil.
Olsun.
Benim kalecimi görüyor musun hiç yemiyor.
Diye sen öyle sandım.
Of. Hadi bakalım.
Dur ne flu flu.
Oo.
Ne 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 ne.
O yer onu.
Ya!
<laughs> Kaleciye bak ya.
Hayır.
Hiçbir topu tutamıyor. Tam bir ayıcık. Hayır. Oo. Kuzey bırak. Aslında senin kalecin gol yer. Aa, direkten mi döndü o top? İmdat! Polis! <laughs> Hayır.
Hayır. Oo, çok güzel pas geldiydi ya. Kuzey çok güzel pastı. Of, sen misin? Oo güzel.
Öl artık.
Oo kalecim çok güzel arkadaşlar ya. Çok güzel bir kaleciye sahibim. Of. Çok kötü bu gol.
Benim salkımlar heyecanlandı bu aralar.
Nasıl sen kalecin ya? Aa. <laughs> Pandayı görüyor musun? Tuttu.
Ya kalecimle uğraşma.
Kimle uğraşacağım? <laughs> Kendi kalecimle mi uğraşayım? <laughs> Oo. Of, ihtiyar amca nasıl vurdu ya topa? Hayır. Kalemizi çok büyük tehlikeye atlattık. Ve gol.
Hayır yapma.
Oğlum yanlışlıkla bastım. Evet. Aa, sana gol. Aa, yemedi. Bizim panda kaleciliği öğrendi. <laughs> Panda artık kaleci olmuş. Sen neden kayıyorsun ben onu anlamadım. Aa! İhtiyar amca. <laughs> İhtiyar amca gol atacaktı acaba. Yanlışlıkla gol attım dedim. Ya ne oluyor?
Lütfen.
İhtiyar amca ver topu. İhtiyar amca yaşlanmış. Gol.
Ay, ay.
Ya sen doksan yaşında adamın futbolda ne işi var ya? <laughs>
Hadi. Hadi adamım.
Hadi.
Hadi adamım be. Hadi adamım mı?
Şimdi çok... Of çok güzel.
<laughs> Ne oluyor?
Hadi.
Hayır. Hayır.
Vay.
Kalecim.
Gol. Gol. Son bir tane kaldı. Bir tane daha atarsan berabereyiz. Ondan sonra bir tane daha atarım ben, nasılsa yeneriz seni. Of şuta bak be. Şutu gördünüz mü arkadaşlar?
Ya! Gitsene artık.
Kalecim bilmiyor futbol oynamayı. Sen kaleciyi yolda mı buldun? <laughs> Hop. Oo, gol. Ne oldu? Kuzey neredesin? Gel bakalım.
Ben ne halledeceğim?
Al sana. Bir tane daha atarsam arkadaşlar günün galibi benim.
Yok.
E zaten atamazsan da. Oo.
Umma, ma, mama, umma, Mama.
Of! Tutacağı tuttu ya.
Yay! Yay! Bir daha, bir daha mı?
Bir başta. Arkadaşlar berabere bakalım kim gelecek buna.
Bununla e, ben yenersem,
Aa, story modu açtım.
bununla ben yenersem bir daha oynayacağız. Eğer sen yenersen yine oynayacağız, tamam mı?
Ha. <laughs> Yani aa, sen neden açtın? Ben burada oynamayacaktım ya.
Hı hı.
Evet.
Ya! Ya!
Evet.
Kalecimi yorma bak.
Neden yormayayım?
Kalecimi yorma bak.
Neden yormayayım?
Al.
Gol!
On orada mı? On.
Ya oğlum sen de bu kaleci olduğun sürece ben her zaman seni yenerim Kuzeyciğim.
Ne oldu?
Of! İhtiyar amca da burada hala. Gol! Kuzey'in artık sesi kesildi, öyle kısıldı. Arkadaşlar evi yıkacak Kuzey yani. Kuzey yavaş ayaklarını açın. Her yere vuruyor arkadaşlar. Bulduğu her yere tekme atıyor Kuzey. Ha! Hadi.
Ne oluyor?
Hadi be. İhtiyar amca ver topu.
Ne yapıyor?
Amca yıkıyor. Amca bayıldı. İhtiyar amca bayıldı.
Gidiyor. Gidiyorum.
Kuzey sakin ol.
Senin abla.
İhtiyar amca. İhtiyar amca. İhtiyar amca mükemmel ya. doksan yaşında adamsın. Senin futbolda ne işin var? Bak orada baba. Bak önünde bak. Amca. Hop. Amca topu göremiyor ki.
Neden? Neden?
Of. İhtiyar amca.
Ama harcadık ya.
Yeter haksızlık.
Çok bir.
Oo. <laughs> Ne oldu? Arkadaşlar Kuzey her zamanki çirkefliğini yaptı. İhtiyar amcayı bana verdi. Tamam ben seni böyle denerim. Zaten senin forvetteki adamın çok hoşuma gidiyordu benim. Şu adam. Şu adam çok iyi. Kuzey sakin ol oğlum. Hop.
Benim kalecim iyi yalnız, haberin olsun.
<clears throat> Bu adam çok iyi Kuzey işte. Şu adam çok iyi işte. Gol atan var ya benim adamım. Arkadaşlar gördünüz. Yine gol attım. Kuzey kurtuluşun yok.
Ya!
Kurtuluşun yok. İhtiyar amcayla gol atacağım sana. İhtiyar amca. Oo, oo. Amca, amca bayıldı. Utanmıyorsunuz mu yaşlı adama? Ya İhtiyar amcayı gördün mü? Başını döndürdü.
Sakin ol oğlum, oyundan çıktı ya. Ya böyle bir şey yok arkadaşlar.
Ne oldu?
Oyundan çıktı.
Hadi bir daha o zaman.
Ee, bir daha. Yapacağız, yenersen oynayacağız.
<laughs> Baba benim elim ama kurudu.
Hadi.
Tak.
Taş, kağıt, makas.
<laughs> Veya böyle bir daha.
Taş, kağıt, makas.
Hayır, hayır bir daha.
<laughs> Arkadaşlar siz şahitsiniz.
Kabul etmiyorum, kabul etmiyorum, kabul etmiyorum.
<laughs> Hadi.
Taş.
Makas. Hadi. Taş, kağıt, makas.
Hadi be ya.
Taş, kağıt, gözlük. <laughs> Tamam tamam.
Bir de buton, buton olsun.
Şimdi bir sonraki oyunda oynayalım.
Neden?
<laughs> Oğlum çok şikayetçisin.
Neden? Neden? Neden?
Hadi. Taş, kağıt, taş.
Bir daha, bir daha, bir daha.
<laughs> Çok güzel. Tamam. Şey, ee, Red Ball oynayacağız şimdi. Arkadaşlar bizi bekleyin. Red Ball'la geri dönüyoruz. Sizi çok seviyoruz. Abone olmayı unutmayın. <laughs>